Sırada bir sağlık haberimiz daha var. Hepimiz sonsuza kadar genç ve güzel kalmak isteriz. Gelişen tıp teknolojisi ise bir bakıma elimizi güçlendirebiliyor. Genç ve güzel kalırken doğallıktan uzaklaşmamaksa oldukça önemli. Ve yeni trendde hem doğal hem daha güzel hem de daha genç görünmek mümkün mü derseniz soruyu haberimizle yanıtlayalım. Daha güzel görünmek, daha genç kalmak. Yıllara meydan okumak, yaşlanma etkilerini geri çevirmek. Kim istemez ki? Peki sarkan bir yüz ameliyatsız gençleştirilebilir mi?
Eskisi gibi her yüz gerdirme yaptığımız zaman ameliyata girmemiz mi gerekiyor? Tabii ki hayır. Gerçekten teknoloji bu konuda bizim elimizi çok güçlendirdi.
Gelişen tıp teknolojisi daha genç görünmek isteyenlerin hizmetinde. Son teknoloji ameliyatsız sıvı yüz germe ise doğallıktan ayrılmadan daha genç görünebilmeye olanak sağlayabilir.
Yaş ilerledikçe maalesef yüzdeki dokularımızı kaybediyoruz. Kemiklerden, yağ dokusundan, bağ dokusundan hepsi erimeye başlıyor. Biz burada ne yapabiliriz? En mantıklı şey kaybedilen dokuyu yerine koymaya çalışmaktır.
Amaç yaşının en iyisi olmak, yani hem doğal hem güzel hem de daha genç görünebilmek.
Hastanın o yaşının en iyi haline getiriyoruz. Amacımız sıvı yüz germede bu. Kusurları düzeltmeye çalışmıyoruz. Çok eski zamanlarda herkes kusurları düzeltmeye çalışıyoruz. Şuramda çizgi var, şuramda kırışıklık var. Yok. Bizim amacımız hastanın o yaşının, o sağlık durumunun en iyi halini ona kazandırmak.
Yaşlanma sürecinde kemik ve yağ dokusunun kaybı, cilt yapı taşlarının zamanla kaybedilmesiyle cilt sıkılığının azalması bu hatların zamanla kaybedilmesine sebep oluyor. Sonuç olarak gergin ve çekici olan cilt ve yüz hatları kendini sarkık ve yorgun bir ifadeye bırakıyor.
Cildimizin oluşturduğu kolajeni arkasında bırakıyor. Yani tamamen kaybolsa bile oradaki o güzel etkisi biraz daha uzun süre devam edebilir.
Doğru noktalara uygulanan tedaviyle yüz sağlıklı, dinamik ve çekici hatlara kavuşabiliyor. Peki bu yöntem kimler için uygun?
Takvim yaşı çok önemli değil. Yüz sarkması, şikayetleri, doku kaybından kaynaklanan hastaların neredeyse hepsi sıvı yüz germe yaptırabilir.
Uzmanlar çok önemli uyarılarda da bulunuyor. Aman dikkat, sağlığınızı sadece uzman hekimlere teslim edin vurgusu yapıyorlar.
Bu tarz işlemleri muhakkak uzman doktora yapmaları gerekiyor. Yani ben bu işi yapıyorum diyen herkesle bu işi yaptırmamaları lazım.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde yürütülen takip sistemi de hastaları koruyor.
Türkiye'de ürün takip sistemi diye bir sistemimiz var. Orada resmi olarak çalışan, ruhsatlı olarak hekimlerin kayıtları var. Öte yandan bu ürünleri bize temin eden firmaların da kayıtları var.
Dolayısıyla o döngüden geçip Sağlık Bakanlığı'nın onayından geçip ürünleri biz seçiyoruz ve hastalarımıza bunları sunuyoruz. Hastalara da tavsiyemiz bu yönde.